Maymun Kafası. Bugün sizlerle pizza e, o, e, yapıyoruz iki bölüm iki ya. Özel kayıt avantajları. İyi kahve, güzel kahve. Şimdi iOS'ta ön sipariş ve Android'de ön kayıt için açıldı. Tüm detaylara göz atmak ve İ P G P evreniyle ne kadar bağlantılı olduğunu öğrenmek için mağazaya uğra. Oyun yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşte tüm dünyada çıkış yapacak. Hı hı. Etkinliğin bitmesine Kevin ve Flora düğün yemeğini senin organize etmeni istiyor. Bu sevgililer koridor, koridorda yürümeye hazırlanırken tüm sevgim, sevgimle pizzalar yap. Tamam. Artık da okumayacağım ya. Yüz bin tane şey. Pizza nefs. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimiz ise malzeme festivalimiz yeni bir altın pizzeria çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü bütün halkımız sıfır yarı yarıya ka-, ka-, kom-, komboları için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Daha ikinci gün ama tadı güzel pizzacısı sarsılmaz bir kararlılık, kararlılık gösteriyor. Restoran sahibinin usta fırıncı olma isteği pek çok bölge sakinine ilham verdi. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Hayır. Hiç param yok ama bana biraz pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Tamam. Hayvan ama çok bol yapmamız lazım bunu. Çok bol. Sen Ne? Bak bundan bol koyan bir kişi yok sana. Kimse sana bu kadar bol koymamıştır ya. Şu sucuklara... Hayır. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Bugün daha soramadım. Sen söyler misin? Tamam. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrardan uğrayacağım. Tamam. Selam, ne haber? Sucuklu pizza istiyor bir yarısında sos olmasın. Aa, kesme şeyimiz de gitmesin. Hop. Getirdik. Biraz sevgini katabilirdin adamım. Selam, sucuklu pizza istiyor baba biraz. Tarafı değil sucuk olmasın. Sadece iki dilim ver. Lütfen. Galiba şöyle olacak. Geleceğiz. Böyle yapalım. Bu böyle. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Koy.
Koy, koy. Evet. Sucuklunun yarısını peynir olmasa olur mu? Tamam. Yani şöyle mi yani? Hmm. Yani şuraya da koyalım. Saat sekiz ya. Böyle kesilmiş herhalde. Böyle keselim. Ve böyle keselim. Evet, evet, evet. Gün bitti. Artık uyuyabilirim. Hayır. Geldik buraya. Tamirat. Şunu tamir etsek. Kasa. Tezgah. İşte burada da diğer şeyler var. Sonraki. Peynir. Herkes en başta hamurun var olduğunu bilir ama ardından ne geldi, peynir mi sos mu? Bir başka haberimiz de evsizlik revaçta, sebebi ise insanların bütün varlıklarını satıp haya, hayatlarını pizzaya adamaları. Sponsorumuz Enes İn Sandalyeleri. bin dokuz yüz doksan beşten beri arkanızda tam destek.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Daha sonra efsaneye göre bir pizza vermiş. Hepsine hükmedecek bir pizza. Hepsine hizmet edecek. Hepsini bir araya getirecek bir pizza. Ve peynir peyniriyle beslenecek. Tamam. He, böyle olacak. Oyununa kopya verdiği için oyuna teşekkürler yani. Hop. Sen al. Koy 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 koy. Koy koy koy. Koy koy koy. Koy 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 koy. Hop. Ne oldu ya? Böyle. Normal pizzacılar böyle kesiyor yani. Teşekkürler. Salam yarısı sucuklu yarısı sadece peynirli olsun ama hiç sos da olmasın. İki dilim yarısında iki kere fırında geçir. Yarısı sucuklu. Oldu. Oy. Hadi. Şu müzik kapatabiliyor muyuz ya? Metrekare yeni videoymuş yani.
Peynirli keşke biraz daha eşit dağıtsaydın. Senin şerefsiz ya. Çocukluğunun yarısında peynir olmasa olur mu? Al. Kes, gün bitecek. Şöyle şöyle kes. Şöyle kes. Şöyle kes. Şöyle kes, al. Çocuklar keşke biraz daha eşit dağıtsaymışsın. Hey, lütfen biraz daha alabilir miyim? Evet. Ne olursa teşekkürler. Teşekkürler kardeş. Dört peynir. Oo. Hop. Bu abimize kral ya kral. Teşekkür ederim. Gün bitti. Kar da o kadar fazla yapamayacağız. A batı batı a batı batı a batı. Herkes size yapalım arkadaşlar. İkisi de çok güzel. Mantar da sosis de, mantar da sosis de.
Ben mantar alacağım ya. Şu mantara bak ya. Yok ya, ben falan almayacağım. Sanki yani pizzanın hepsini. Arkono, arkeologlar pizzanın yazından önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladı. Bir başka haberimizde yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek sosyal medyayı sallıyor. Sponsorumuz Musa'nın masalarından bu insanlar nereye oturacak? Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bugün pizzanızda et istemiyorum, meyve de olmasın, sebze de istemem. Tamam. Mantar da bir sebze ya. O zaman. Bunu istiyorsan tamam. Bakayım. Hadi gel. Hadi alayım ben artık şu pizzayı. Böyle. Böyle. Şöyle. Şöyle. Bu kadar mantarlı olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Söylemedin ki sebze de bir mantar ya. yüz seksen derecelik beyaz malzemeler kullandığım bir pizza ya. Bütün hep her şeyi kullanacağım. Her şeyi. Şöyle koyalım. Koy şunu şöyle.
Artık yeni taktiğim böyle. Yeni kesme taktiğim daha güzel. Denemeye devam et bir gün. Şu an hayatımın karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Lan sele ıslanmış. Pizzacıya gelmiş. Onun için onu hmm. Şöyle. Teşekkür ederim. Başarım kazanmış. Hop. Bu kadar olmuş burada da. Şimdi kadar. Çok uykum var, mantarlı pizza lütfen. Çok hızlı yapmamız lazım. Gün bitecek. Hayır, gün bitecek. Ve yedinci güne başlayacağız galiba. Döner efsanesi de yani. Döner efsanesi ama bundan daha kötü. O artık bir şişe koyuyor. Eh, eh, evet. Klasik pizza için güzel bir gün. Ben bir sucuklu pizza istiyorum. Hop.
Hop. Al koy. Hadi gün bitecek. Bu sefer de şöyle şunu şöyle yapalım. Hay! Arkadaşlar bir saniye daha diyecektim ama üzgünüm. Toplam karımıza bakın arkadaşlar. Ben kardan korkumam. Böylesine zarif bir pizza için müteşekkirim. Ve gün bitti artık. Toplam karımız acayip. Toplam kar o ne? Heh, yeniden başlayalım biz de. Hayır. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sayımızı bilelim. Ama daha bitmiyor. Yani bugün otuz dakikalık bir video çekeceğim. Sonraki gün P N Pizza Network Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerinin yeni teorisi sizi şaşırtacak. Yarın havanın güneşte, haftanın geri kalanında ise yağışlı olmasını bekliyoruz. Kısacası gök delinmeden pizzanızı kapın. Sponsorumuz Tahir Fırın Tamir Ateşi biraz keşfetmedik. Ama iki bin sekizden beri yerlebilmesini sağlıyoruz. Her nerede yaşanıyor da yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza.
Dillere gelelim. Selam, benim adım Felekiti. İlk mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyalarına ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Bir saniye. Tamam. Daha önce çok sevdiğin bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedin mi? Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. Harika. İşte sana küçük bir hediye. Onu nasıl özelleştireceğini göstereceğim. Hmm. Ne oluyor şimdi? Ben onu kırmızı üç bir oldu. Artık nasıl yapıldığını öğrendin. Bu dekoru dükkana yerleştirmek istiyor musun? Evet. Umarım dekorlarını özelleştirmekten keyif alırsın. Fırıncı görüşmek üzere. Ne oldu? Yok. Tamirat alamıyorum. Yeni pizza dükkanı. İki mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? Tamam. İki. Şu andan bütün paramı bitirdim ya.
Sen gelirken seninki söylüyor. Evet, fena görünmüyor.
Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum.
Tamam kardeşim. Oldu. Dakika yirmi dokuz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sayımızı verelim. Şunu verelim ve görüşürüz ve bay bay. Daha iyi olacaksın. Dert etme. Ve bay bay arkadaşlar.